Merhaba.
Baba niye kafanı çıkartıyorsun? Gelsene.
Size bir sürprizim var.
Ne var?
Herkes oraya geçsin, arkasını dönsün.
Tamam.
Sen de ablanların yanına geç İpek.
Ay.
Geç, arkanızı dönün. Geç ablanın yanına sen de İpek. Geç geç, Defne'nin yanına geç sen de.
İpek geçmesin.
Koş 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 koş. Koş arkanı dön, hadi bakayım. Ben diyene kadar dönmeyin. Dönmek yok.
Tamam.
Dönmek yok. İpek dönmek yok.
Tamam. Tamam.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Merhaba. <laughs> Merhaba. Naci Bey. Gel.
İpek bak.
Gel. Gel.
Yavaş yavaş.
<laughs> Gel sev hadi gel.
Baba
Gel. Merhaba.
Boğazını sıkma Defne öyle.
Merhaba, ben Naci. <laughs> Naci Bey.
Alma Defne sen.
Naci Bey.
Çok güzel.
Naci Bey.
<laughs>
<laughs> Bye. Evet, Naci Bey'i evimize alıştırmaya çalışıyoruz. İlk günde biraz alışması lazım.
Evet.
Şimdi oyuncak aldık ona. Ama koltukların altından çıkmıyordu o yaramaz. Yine ikide bir kaçıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Yavaş yavaş oyuncaklarla alıştırıyoruz. Çocuk gibi. Bu da daha bebek. Gel yakala Naci. Naci yakala. Evet, ev alışmaya başladı.
İlk geldiğinde koltukların altından çıkmıyordu ama şimdi eve alıştı.
Evet.
Baksana neler yapıyor.
Hadi.
Ay, gel gel.
Naci.
Naci.
Naci gel.
Aha.
Gel oğlum gel.
<laughs> Yakala, yakala.
Aferin sana.
Yakala.
Abla ben de oynayabilir miyim?
Yakala.
Aa, yakaladı vallahi. <laughs> Bakalım kim kazanacak.
Biraz Naci'yle <laughs>
Naci yakala. Hop, hop.
Biraz da Defne oynasın, evet.
Alıştı bize.
Evet, yakalıyoruz.
Yine kaçtı bak, korkudan gelemiyor.
Yakala.
Ama sevdi sizi.
<laughs> Yakala.
Aferin Naci'ye.
Yakala.
Yakala oğlum.
Arkadaşlar size bir sorum olacak.
Evet.
İsmi Naci mi olsun yoksa Cookie mi olsun? Yorumlara yazın.
Bence Naci.
Gel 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 gel.
Naci.
Ben Naci ismini çok sevdim.
<laughs> Ne var?
<laughs>
Naci'yi sokaktan sahiplendik.
<laughs> Evet.
Çok tatlı bir kedi çünkü.
Yakala Naci.
Aferin sana.
Yakala. Oo, çok hızlı ya. Naci.
Aynı refleksler çok arkadaşlar.
<laughs> Naci oynuyor ama yaklaşmıyor bize.
Hala bu çok hızlı ya. Bak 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 bak. Bu oyuncu Naci bu ya.
<laughs> İpek sen de gel.
İpek bak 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 bak.
İpek gel. Gel İpek gel.
İpek'le benimle oynama derdinde.
Ay aferin sana. Bununla oynayan kedileri çok seviyorum ya.
Evet.
Gel gel gel. Gel oğlum gel.
Naci.
Ayağa kalktı arkadaşlar biraz önce.
Naci.
Bakın.
<laughs> Ya sen nasıl zıplıyorsun öyle?
Gel gel gel.
Yakala.
Naci.
Aferin sana.
Naci'yi banyo yaptıracağız ama ilk önce bir eve alışması gerekiyor.
Aferin sana.
Tırnaklarını da keseceğiz.
Yakala. <laughs> Yakaladı.
Yakaladı.
Gel oğlum.
<laughs> Bırak diyor, o benim diyor.
Gel oğlum.
Bırak bırak, o benim. Defne onu bırak, o benim.
Oo.
Defne.
Ya Naci çok yükseğe zıplıyor ya bak.
Defne bırak.
Neyse bırak onu, o benim.
<laughs>
Naci yakala. Aslanım benim be.
Ay İpek'e bakar mısınız Allah aşkına, nereye çıkmış? İpek sen ne yapıyorsun ya?
İpek de benimle oynuyor. Ata bindi İpek de.
İpek kedi kedi diye bayılıyordu ama şu an kediden kaçıyor.
Yakala.
Çünkü biraz korkuyor.
İpek gel. İpek.
Dur alsana.
Kumanda
Aferin.
Naci. Naci.
Defne baksana çok sevdi.
<laughs>
Evimizin en cesur kızı Defne.
Yok, ben de yapıyorum.
Naci.
En çalışkan kızı Duru.
Naci.
Neyse biraz da ben oynatayım.
En yaramaz kızı İpek.
En ağlak kızı da İpek. Her şey ağlıyor.
Evet. <laughs> Yakaladı. Havaya kaldırsanıza ne kadar yükseğe zıplıyor bakalım.
Oo.
1, 2, 3.
Oo.
Gel.
Nereye gitti? Ah buradaymış. Ah buradaymış.
Gel. Gel.
Arada sırada koltuğun altına.
Gel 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 gel.
Sen ne yapıyorsun orada şimdi?
Evet, arada sırada koltuğun altına hiç çıkmıyor hatta.
Aha yakaladım.
Gel bak kediye bak, bak bak nasıl oynuyor bak.
Gel gel. Bakın getiriyorum
Bak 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 bak.
Gördün mü Naci'yi gel.
arkadaşlar.
Gördün mü nasıl oynuyor?
Naci sen bugün bıcı bıcı mı yapacaksın Naci?
<laughs> Gel.
Eve alışmanı bekliyorum.
Tamam, başı döndü.
Alış, ben seni nasıl
Oo.
Oy.
yıkıyorum bak.
Bravo Naci.
Naciye alkış.
<laughs> Naci çok tatlısın sen ya.
Oo.
İpek gel sen buraya gel aşkım. Gel buraya gel.
Anne kediyi sevdin mi?
Gel sen kedileri
Yakala Naci.
Naci'yi sevdin
çok seviyorsun.
Naci.
mi?
Evet çok tatlı.
Naci dönüyor.
<laughs>
Yakala Naci.
Gel Naci.
Yakala oğlum.
Gel.
Defne bir de onun şey vardı. Bak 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 ördek nerede?
Ördek. Dede şurada. Koltuğun yanında.
Onu getir. <coughs>
Naci bak burada.
Gel oğlum gel.
Oh.
Gel.
Gel.
Gel aşkım gel gel.
Tamam, onlar korkabilir ama. Bak korktu Defne.
<laughs> Kamerayı görünce kaçıyor. Gel gel. Neyden korktu?
Seni ördeği aldı. Kokladı geldi. Naci.
<laughs> Kedilerin en sevdiği oyuncak.
Hadi. Ama total
<laughs> Hoppa.
Oo.
Ay, ay, evimize alışmaya başladı. Naci gel buraya gel.
Tam alıştı diyoruz, kaçıyor.
Evet ya, tam alıştırıyoruz.
Aha geldi gene. Bu oyuncak alıştıracak galiba.
Evet evet, bu oyuncak sayesinde eve alışacak. Aferin Naci'ye. Naci Naci Naci.
Bekle bekle.
Naci.
Gel gel.
<laughs>
Ne güzel oynuyor.
<laughs> Oy hoppa.
Oy.
Oo hadi. Oo yakaladı.
Oo. Alkışlayınca kaçıyor ya.
Burası kedinin yuvası, mamaları. Bu da kumu. Gel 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 gel.
Gel Naci.
Gel oğlum gel.
Aha yakaladı.
Oo. Çok iyi bu konularda.
Ver bakayım bir de ben oynayayım. Ben de oynayayım. Ben de oynamak istiyorum.
Tamam annem de sıra.
Gel. Gel gel gel. Ay, beni çabuk yakaladı ya.
Ya bizim dünürleri arayalım dur ya.
Gel gel. Gel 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 gel.
Serpil.
Gel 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 gel.
Serpil bizim dünürleri arıyorum şimdi Naciye.
Naci. <laughs> Gel oğlum gel. Sıra Defne'de. Biraz da Defne oynasın. Defne. Sevdin mi sen kediyi? Yemeklerini düzgün yersen bundan sonra bizim evimizde kalacak.
Alo. Ne yapıyorsun bacana?
Gel gel gel.
Ne oyunu ya?
<laughs> PUBG.
Allah'ım ya.
Gel gel
<laughs>
gel.
Tamam alışmak üzere.
Evet, Naci'miz yatağına da alışmaya başladı. Ve yatağında oynarken alışmaya da başlıyoruz.
Evet. Çok oyuncu ya bu Naci var ya bu Naci.
Evet.
Oynamayı çok seviyor.
Evet.
Oynak Naci.
Tuvalete denince hemen tuvaletini yapıyor.
Evet.
Evet.
Çok akıllı bir kedi. Çok çabuk alıştı.
Maşallah.
Tumunu yer alıyor kendi,
Oğlum şundan biraz koyayım mı?
Evet.
sonra yer vuruyor, sonra kızıyor.
Buraya bırakalım. Burada bu sayesinde şeyine, yatağına da alışmış olur.
Evet.
Kuma mı gidiyor?
Yok.
Bak gene gitti. Bak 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 gene gitti.
Kumunu arıyor abi.
Bak gel buraya.
Kumunu arıyor. Kumunu anne. Kumunu arıyor.
Kumunu bulun. Açın kapağını.
Ha.
Ha şuraya koyun bak şey yapın.
Biber. Şunu koyayım mı?
Oyuncağı o tarafa doğru götürün.
Defne tuvalete götür oyuncağı.
Gel. Gel.
Yapardı.
Ya verin o benim diyor ya. Çok
Gel.
Ya biraz.
inatçı. Ya o benim, niye siz tutuyorsunuz onu?
Gel bakayım. Ha burada bak kum burada gördün mü? Ha. Gir içine. Ha. Bırak lan.
<laughs> Bıraktım.
Kapatırım seni oraya.
<laughs> Acil bana.
Yok çişi yok.
Abi İpek'in bacak arasından geçti geri.
Gel. Yavaş yavaş alışıyor.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Ha alıştı.
Nereye gitti bak burada.
İşte burunsu oynamayın.
İpek gel.
Evet alışmaya başladı.
Aa tuvaleti geldi.
İpek gel.
Hayır mama yiyecek.
Suyunu içiyor.
Su içiyor.
Çok yoruldu çünkü.
Ha. Oh, aferin.
Ay yüzümü yıkıyor.
Biraz
Ya Rabbi şükür. <laughs> Şu an yüzünü yıkıyor.
Ya su içiyordu.
Anne ama su içecekti.
Evet.
Keşke koymasaydınız. Su içiyordu.
Su içiyordu. Götürmem ne içiyor?
Aa canım benim.
daha bırakalım.
Tamam oynasın bırak orada tamam.
Tamam bırak deme elleme bak susamış su.
Aferin sana. Bak bak bak.
Oynak Naci.
Naci gel. Gel videoya bay bay yapalım.
Gel.
Gel gel gel. Gel
Gel.
Hadi like iste arkadaşlardan.
videoya bay bay yapalım.
Arkadaşlar like atın, like like.
Gel bakayım.
<laughs> Videomuz bu kadardı.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Like, like, like.
Naci bay bay yapsa.